Olgu. Olgu. Olgu doğru cevap. Keskin. Keskin doğru cevap. Cimcime. Cimcime doğru cevap. Tekstil, ev tekstili. Ev tekstili doğru cevap. Hanımlar, beyler hafta finalinde üçüncü finalistimizle beraberiz. Şeyda Hanım tekrar merhaba. Merhaba. Ne var ne yok görüşmeyeli? Var mı orijinal bir şey? Ee, güzel, güzel tepkiler aldım. Evet. Babamı memnun ettim. Zaten. Evet. Evet. Ee, güzeldi. O puanla gün şampiyon olunca da bir şey diyemedi. Aa. Evet. Ne diyecekti zaten? Hani şey e, benden biri yüksek alsaydı yine bir şeyler söylerdi belki Şükürlüsüz. dedim ama. Şıkır kuzuz Allah'ım yarabbim ya. Keşke babanızı da getirseydiniz. <laughs> güzel oldu. Yok. Ha ama, ama heyecanlanırım heyecanlanırım demiştim. Evet gayet Doğru. memnun. Harikulade. İnşallah bugün de memnun olur. Evet. Siz yalnız mı geldiniz? Yalnız gelmedim. Başka bir arkadaşımla geldim. Başka bir arkadaşınız de. da var. çok iyi. Çok Arkadaşı var. bitmiyor. <laughs> Kim? Sizin başka. Ha sizsiniz. Hoş geldiniz. Nereden arkadaşınız? Aslında annesiyle arkadaştım ben. Sonra dedi ki siz çok benziyorsunuz birbirinize. Hep böyle ne yapsam. Aynı sen aynı sen dedi. De tanıştırdı bizi öyle. Aslında annesi arkadaşınız. Evet. <laughs> Bu hanım kaç yaşındaki? <laughs> Yirmi, yirmi bir. Yirmi. Allah Allah. Evet, annesiyle, annesiyle nereden arkadaş? E, yine ara ara bir yerlere gidiyorum iş işim demiştim ya. Oradan ha, tanışmıştık. Oradadır. Evet. Siz de o işe gittiğiniz geliştik. yerde herkesle arkadaşsınız Evet ediniyorum. Çok güzel. Hoşuma gidiyor sohbet muhabbet tutunca. Aynen sevdiğiniz bir şey sohbet. Evet. gittiğim ortamda keyifli geçiyorsa ben mutlu oluyorum. Hı, öyle bir sosyal var, birisiniz evet. siz. Harikulade. Siz hobiniz falan var mıydı? vardı ama sürekli Artık değişiyordu. Yok. Evet, bir ara bir dile merak soruyorum gidiyorum ama bazen bir şey de yarıyor ya dört sene önce Almanca'ya gideyim dedim öylesine sonra mesela işte o bana yaradı geçen sene staja gittim Aa, ne güzel. oradan öğrendiklerimle falan Ve nasıl şu an Almancınız unutuyorum Sonra tekrar hadi baştan, hadi baştan itelere kakalıyor evet. ama güzel Öyle yani. bir, durumu var. Ya bir dönem kickbox'a gittim. 3-4 ay. Evet o bizi söyledi işte e, zorla gerginlik yarattı kendi evim. aramızda ama olsun. Hiç gerginlik yaratmasın beni pamuk gibi yapıyor. <laughs> pamuk gibi yapıyor. <laughs> ha kickbox sizi. Evet gidince İşte bizim çok üstümüz güzel. <laughs> üstümüzde uygulanırsa bizi de pamuk gibi yapar Yok, diye bir şeyler. Kurallar dahilinde. Kurallar dahilinde. Ha dışarıda yapamıyorsunuz. Yok niye yapayım? Orada eğlenmek, keyif almak için. Şimdi arkada tedirgin oldunuz mu hiç bilmiyorum ama bu yarışmayı seyrederken. Yani 14 harfimiz var e, Yusuf Bey'i geçmek için. Aslında bu Benden sonra gibi. iki kişi daha gelecek beyefendiler. Evet onların puanları da şey e, tedirgin edici ama halledebiliriz diye düşünüyorum. Evet, evet. gereksiz üst kalma harfsiz e bilmeye çalışırım. Evet evet sonra gelecekleri düşünerek. Güzel konuştunuz. Ne yapalım başlayalım. Var başlığım. mı selam göndereceğiniz kimse? Unutmuşuz ya falan gibi. Ee, yok tek tek söylersem de unuttuğum kişiler topa tutar beni. O evet, yüzden ben yine yok. genel aileme, arkadaşlarıma selam söylüyorum. Tamam fade out evet. oldu. Evet. Bizde sevgili izleyenler. Umarım anlaşılmıştır. Başlayalım mı? Başlayalım. başlayalım. Hanımlar, beyler ilk kelimemiz geliyor. Yok olmuş. Elden çıkmış. Mahvolmuş. Helal konuş gibi yok olmuş. Yok yok. Aslında daha çok şey yani işte bir ürünün yarısını döktük. aa nokta nokta. Ziyan noktuk. oldu. Ede, ne? Ziyan. Gibi bir şey. Ziyanı nasıl kısaltayım? Heba oldu. Hayır. Harf, harf olan, alayım mı? Aldı harf. Süre kaybediyor. Y. Zayi. Zayi doğru cevap. Kalkabilir misiniz? Evet kendinizi açtınız <laughs> iki saniyede. Dört harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli efendim. Özel isim bakalım. Mersin'in eski adı. Ha İçel. İçel doğru cevap. Bilmiyorum sandım. Evet fark ettim. Önce bilmiyordunuz sonra <laughs> bildiniz. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük. İnşallah anksiyete yaratmaz. Gelsin bakalım. Bozulmuş bir şeyi onarma işi. Tamir. Basın efendim. Tamir. Tamir doğru cevap. Beş harflilerdeyiz efendim. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Otomobil, tren, gemi, uçak gibi ulaşım araçlarının ortak adı. Taşıt. Taşıt doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Tıptan geliyor. Türkçe kökenli. Bakalım ne geliyor? Sıcaklık ve terlemenin etkisiyle vücutta oluşan küçük pembe döküntülerin halk arasındaki adı. İnşallah doğru. İsilik. İsilik doğru cevap. Altı harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük soracağız şimdi. Biz de böyle. Bakalım soruya. <laughs> Düğün, parti, bayram gibi özel zamanların dışında giyilen sade ve sıradan kıyafetleri nitelemek için kullanılan bir sıfat. Günlük. Günlük doğru cevap. <laughs> Yedi harflere geçiverdik. Argo'dan geliyor. Ne geliyor acaba Argo'dan? her şeye itiraz eden, sorun çıkaran, zor beğenen kimseler için kullanılan mecaz anlamlı bir tabir. Her şeyde çıkıntı. Ne? Çıkıntı mı? Söyle. Çıkıntı. Çıkıntı doğru cevap. <gülüyor> <gülüyor> ağla ya ağla ya yani şey daha hanım. Efendim 3600 puanla geldik yarışmanın ortasına. Harika bir puan. Tek bir harfe ihtiyacımız oldu şimdiye kadar. Buradan sonra kullanabileceğimiz 13 harfimiz daha var. Ne olur dikkatli kullanalım. İnşallah hiç ihtiyacınız olmaz. 2 dakika 50 saniyede süremiz var. Yani arkadaşınızın annesiyle tekrar arkadaşlık <laughs> kurup geri buraya gelebilirsiniz. Öyle <laughs> tamam. o kadar bir süremiz var. Efendim 7 harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım. Menüsü ateşte pişirilmiş et ve türevleri ağırlıklı restoran. Ocak. Ocak başı. Menüsü ateşte pişirilmiş et ve türevleri Arapçı. ağırlıklı restoran. Ya. Kebapçı. Kebapçı doğru cevap. Kebapçı doğru cevabıyla 8 harflere geçtik. Hukuktan geliyor şimdi soracağımız soru ve Arapça kökenli bakalım. Avukat tarafından temsil edilen kimse? Müvekkil. Müvekkil doğru cevap. Yine 8 harfli istediğimiz cevap Fransızca kökenli bakalım akla uygun, aklın kurallarına dayanan. Mantıklı. Bilmiyorsan niye basıyorsun be kardeşim? Heyecan olsun. Tamam türeteyim. Man mantıklı. Hayır Fransızca kökenli. Fransızca kökenli. Nokta nokta düşünce biçimi diye kullanırız. Düşünce, pratik. Yani ya da mesela bir arkadaşınız tuhaf bir karar verdi ve gerçekten böyle saçma sapan bir Mantıklı. şey. Yani bu, bu nokta nokta bir şey değil dersiniz. Matematikte var. Sayılar var böyle. Nasıl sayılar var? İlk aklınıza gelen. Re ne? E Rasyonel. Rasyonel doğru cevap. <laughs> Şeyda Hanım, babanız yapmaz bu kıya bakın. Evet. teşekkür babanız ederim. zaten yapmaz <laughs> galiba ama <olsun>. Teşekkür ederim. Rica <laughs> ederim. Of. Yüreğimize iniyordu. Of Şimdi dokuz harflerdeyiz. Efendim tek kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Mecaz olarak beklenmedik bir olaydan olumsuz biçimde çok etkilenmek. Harf alayım. Alın. Alayım. Zaten. S. Mecaz olarak. Beklenmedik bir olaydan olumsuz biçimde çok etkilenmek. Siz mecazı unutun çünkü. Tamam. Beklemiyordum. Bu bence Şok çok etkisi. Da mecaz değil. Şu değil. Harf alın ya. Harf alayım. Aldık. R. Olmak, etmek öyle mi bitiyor? Öyle bitiyor. Yani, mastarla bitiyor. Sürem var? Var, var. var İki sorun var değil mi? Evet. Üç. Üç. Beklenmedi. Alın harf. Harf alayım. Aldık efendim. Re. Sarsılmak. Sarsılmak doğru cevap. <laughs> Dokuz harflerdeyiz efendim. Tek kelime yapı meki almış. Bakalım soruya maddeyi, hayatı ve bunların ilk ortaya çıkışı ile yansımalarının bilimsel olarak araştırmasını yapan kişi. Kim acaba? Maddeyi, bu? hayatı. Hayatı. Ve bunların ilk ortaya çıkışını. Önemli. Değil Harf alayım. Aldık efendim. F. Ne? Diye filozof falan öyle şeyler geliyor i̇şte aklıma o, da. O, e, tamam, öyle bir şey ee... zaten. O öyle bir şey. Onu tamam, filo nedir filozof? Düşünür. Hayır. Yani ne yapar? Filozof. Harf alayım. Harf alayım. Alın alın. Alın alın. F. Filozof ne yapar efendim? Ne yapar? Felsefe fe. Ha. Şimdi Felsefeci. bir Felsefeci. Felsefeci doğru cevap. On harflerdeyiz. İki kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Olumsuz bir gelişme sonrası gülümserken birden somurtmak. İki kelime mi? İki kelime. Yüzü düşmek. Yüzü düşmek doğru cevap. Ben de şizofreni derdim. Mesela Kaç ilk tercihim abi. bu olurdu. Size helal olsun. Kaç helaldir. harfim var? Sizin sekiz 8 harfiniz ha, var. Tamam. Rahatsınız. Tamam. 47 tamam. saniyeniz var. Yarışmanın öncesini unuttum. Yarışmanın öncesini hatırlamanıza hiç şey gerek yok şu Kaç an. Kaç puan almışlardı? almışlar diye. Sakin tamam. Abi, bir şey yok. Son, Son soru. soru. Evet. İki kelimeden oluşan bir zarf soracağız. Bakalım bunu nasıl soruyoruz? Yakın bir zamanda çok geç olmadan gerçekleşmesi beklenen olaylar için kullanılan bir zarf. Kulağında gibi bir şey değil. değil. Yakın bir zamanda çok geç olmadan gerçekleşmesi beklenen olaylar için kullanılan bir yarın, zarf. Yarın, bu, bugün yarın. Neymiş? Bugün yarın. Bugün yarın doğru cevap. Yani Şeyda Hanım suratınızı ekşite ekşide 9200 ekşi... puan aldınız. O ekşitme Hep, değil. Biliyorum bilmediğinizi öyle düşünüyorsunuz. Evet. Çedirgin evet. oluyorum. Evet. Bir cesaret göstereyim diyorum. Sonra diyorum ki basacağım sonra bir sessizlik olacak. <gülüyor> <gülüyor> Oldu ne pekim. öyle şeyler. 9200 puan aldınız harika bir puan. 9200'den yüksek puanımız kaçtı bizim? Bir 9300 var ondan yükseğimiz. Çok tebrik ediyorum harika Teşekkür yarıştınız. Ederim. Ee, ama arkanızdaki yarışmacılar çok <gülüyor> iyi. <gülüyor> <gülüyor> Bakalım ne olacak. <laughs> Ve ellerimi böyle bekleyeceğim. <gülüyor> <gülüyor> ama şimdilik sizi birincilik koltuğuna göndereceğiz. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim. Hanımlar, beyler, Şeyda Hanım'ı alkışlarla yerine oy yolluyoruz. Ve dördüncü finalistimiz geliyor.